Kuranıkerim problem çözen bir kitaptır. Problemlerimizi çözmek için inmiştir. Mesela metodu nedir? Problemi tanımak, problemi çözmek kadar önemlidir diyor Kuranıkerim. Problemi tanıyacaksınız ki probleme çözüm üretmeniz daha yüksek olsun. Mesela problemi tanıdığınız vakit bir çözüm varsayım yaptınız. O çözüm eğer çalışmıyor ise probleminizi çözmek için o çözümü derhal çöpe atın, başka bir çözüm bulun diyor. Metodu böyle yani. Siz de hayatınıza bir çözüm bulup o çözüm çalışmıyorsa o çözüm üzerinden sürekli ısrar etmeyin farklı sonuç beklemek için. Çünkü Albert Einstein'ın dediğine göre çalışmayan bir çözüm üzerinde durmak diyor, farklı sonuç beklemek üzere aptallığın diyor aslında diyor kanıtıdır diyor. Onun için.